Merhaba arkadaşlar. Öncekinde başladık mı biz?
Evet, başladık ya, ben girdim konuş. Evet, başla.
Bir. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Ne?
Ben Derya. Kanalıma hoş geldiniz. Ne yapacağım bilmiyorum. <laughs> Çok zor bir oyun bu.
<laughs>
Se, yo, yo, put your hands up. Yo, yo, yo. <laughs> Ağlamak istiyorum. Dur oturduğun yerde ben bitirdim çoktan şarkımı.
Allah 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 Allah. Bugün bir önceki videonun biraz daha değişik bir versiyonunu çekeceğiz.
Yine şarkıların içine edeceğiz.
Bugün dediğim aynı. <laughs> Evet, mükemmel.
Şarkıların içine edeceğiz.
Şarkıların içine etmeyeceğiz. Yeni şarkılar türetip sizin kulaklarınızın içine edeceğiz.
Ha evet.
<laughs> Küçükken böyle özellikle yabancı şarkı, yani yabancı kelime bile bilmiyordum o zaman. O yüzden uyduruyordum öyle falan şarkı söylüyordum. Çok eğlenceli oluyordu. Şimdi de bu oyunumuzda bu mavi kartlardan gördüğünüz gibi kelimeler seçeceğiz. üç tane, dört mü olsun üç mü?
Üç yeter.
Bir önce biz yine bunu yolda oynuyorduk.
Beş tane yapıyorduk.
beş tane yapıyorduk yani zor olabiliyordu ama güzel oluyordu. üç tane seçeceğiz, daha kolay olsun.
Üç tane.
üç tane garip garip kelimeler yazdık böyle farklı farklı. üç tane kelime seçeceğiz.
Freestyle yapacağız burada.
Sonra kendi kendimiz hem melodi bulacağız hem de şarkıya söz bulup uydurup böyle saçma sapan bir şey oynayacağız böyle.
Evet.
Öyle bir şey.
Bu arada bugün tamamen farklı bir gün ve şu an tamamen farklı bir yerdeyiz ve tamamen farklı bir çekim yapıyoruz şu an.
Kesinlikle. <laughs> Her şey çok değişti.
Yani aklınıza, aklınıza başka şey gelmesin.
Bu arada videoda olduğumuz için maske takmıyoruz. Yoksa normal çift kat maskemizi unutmayalım, takalım.
Evet. Bir de burada kimse yok, park alanı falan. Hoş.
Evet, açık hava bayağı. Kimse yok.
Güzel bir yer bulduk yani.
O zaman başlayalım. Hadi sen başla.
Sen başla bu sefer. Taş kağıt makas, kaybeden başla.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Bu ne? <laughs> Bu ne?
Ben kazandım, sen kaybettin, başla.
Abi <laughs> tamam.
<laughs> A B K inana.
<laughs> Ne yap? <laughs> Elini açsana.
Bak onu eklemedik geçen şeye.
Elini açsana.
Geçenki oyuna onu eklemedik. Geçen haftaki.
Ay ne çıktı?
Söylüyorum kelimelerini.
Geçenkinde yolda oynamıştık. Çok güzel. İkimiz de çok güzel şeyler yapmıştık.
Evet, acayip şarkı bulduk.
Hem evet, çok iyi şarkı.
Keşke yazsaydık falan onları.
Saçma ama güzel. Evet, ne çıktı?
Sevgi.
Sevgi emektir.
Başka çıkabilir.
Sevgi neydi?
Toka. Sevgi toka.
Sevgi toka.
Bir de kek. <laughs> Sevgi toka kek.
<laughs> Ne?
Hadi bir şarkı yapacak şimdi.
Tamam.
on dakika bekledik.
Sevgiyi cüm- fiil olarak kullanalım mı yoksa sevgi kelime sevgi kelimesi olarak mı?
Nasıl? Sevmek değil, sevgi.
Tamam.
Sevmek olsaydı öyle kullanırdı. Sevgi kullanacak.
Tamam. <laughs> Başlıyorum. <laughs>
<laughs> Çok zor.
Çok saçma. Hayır, buldum ama çok saçma.
Hadi ya.
Sevgi teyze bana ki <laughs> Bir dakika.
Hiç beklememiştim.
Ben...
Böyle düşünmemiştim. Yaratıcı bakış açısı.
<laughs> Ama gülmekten yapamıyorum. <laughs> Sevgi teyze bana kek getirmiş. Ben de ona yarım kalan tokamı verdim.
Yarım kalan toka.
Evet, sus.
<laughs>
<laughs> Ve üçünü de kullanmışım. Heh, tamam.
Evet.
Tokama baktı bu bozuk dedi. Kekine baktım bu bozuk dedi. <laughs>
<laughs> Aa, şarkı hikayesi abi.
Ve
Sen bayağı sardın. <laughs>
Sevgi teyze bana küstü. <laughs> Bitti. Çok saçma. Evet, sen de.
Allah sonumuzu hayretsin.
Bu arada ben hep bu tarz söylüyorum. Bir ara türkü gibi bir şey yapacağım.
Evet, sen hep şeyi söylüyorsun.
Böyle cazımsı bir şeyler. Ben bilmiyorum ne söylediğimi.
Cazlı mı?
İnşallah çok parlamıyoruzdur.
Üç tane var.
Açıyorum.
Bir şey değil mi? Salih Amel gibi parlıyorsun haberin olsun.
<laughs> Açıyorum.
Beşinci boyut Salih Amel.
Kameraya bakmak ister misin? Allah düştü. Kameraya bakmak ister misin? <laughs> Buldum buldum.
Ha o, o, o.
<laughs> Kardan adam. Oo, tam senlik.
Ne alaka?
Seviyorsun ya.
Soğuk.
Kardan adam almak ve kağıt.
Tamam.
Kağıt, kar, kağıt, kardan adam almak. beş saniye sonra başlıyorsun. beş, dört, üç, iki.
Ne yapacağım bilmiyorum. <laughs> Çok zor bir oyun bu.
<laughs> Ya mükemmel olmaya çalışma, uydur gitsin.
Kardan adam yaptın küçükken, kağıtları uçurdun <laughs> eskiden. Başka ne vardı?
Almak.
Geçtin mikro o kelebek.
Aa, çok güzel.
Güzel. Geçtin mikrofonun başına, aldın tüm alkışları. Bu kadar.
Mükemmel uyumlu bir şarkı.
Çok eğlenceli oldu gerçekten.
Tebrik ediyorum. Sıra bende. Güzeldi, güzeldi.
Aynen. Aynen.
Evet, kesinlikle.
Aynen kardeşim. Bir şey değil mi?
<clears throat>
Yoldayken kaydedecektik bak orada ya.
Yolda çok güzel oynadık ya.
Bir rap parçası yapmışım. Üf.
Öf. Ben de bir caz yapmışım. Öf. Ne?
Yok. <laughs> Aklıma replik geliyor caz deyince ya.
Ne yaptın? <laughs> Ne geliyor?
Kuzey Tekinoğlu izletirim sonra. <laughs> Çöp.
Çöp.
Oha, Serdar Ortaç.
Ev, yürümek.
Yürümek. Çöp, ev, yürümek.
Buna hareketli bir şey yapayım. Yürüyorum eve doğru, her yer çöp dolu. Bakıyorum etrafıma, görüyorum sallak dolu. Ey yo hey yo hey yo. Yürüyorum eve doğru, yakıyorum çöp dolu. Ne unuttum ne yazdığını. <laughs> Böyle saçma sapan bir şey oldu. Bu kadar.
Yazdı şarkı.
<laughs> Sıra sende. Evet, buradan söz yazarlarına selam olsun. Bizi engellemeyin. Türkçe pop nasıl katledilir? Tüm şarkı, şarkı sektörü nasıl katledilir?
Sıçramak. Yanlış okudum bir anda. Çok kötü bir şey anladım.
<laughs> Sen yazmışsın bunu, ben de öyle okudum biliyor musun?
Konuşmak. Sıçramak, konuşmak.
Kalküllerim uzamış, önüme geliyor.
Tükürmek. Bir de fiil çıktı.
Oha, fiil. Sıçramak, konuşmak, tükürmek. Sıçramak, konuşmak, tükürmek.
Konuşurken tükürme, yürürken sıçrama. Konuşurken ağlama, ağlarken <laughs> konuşma. Ne halt yediğime dair hiçbir fikrim yok.
<laughs>
<laughs> Bu içerik tamamen Derya'nın fikriydi. <laughs> Bu kadar.
<laughs> Mükemmel. Alkışlar gelsin. Sıra bende.
Ben bir kamerayı kontrol edeyim.
Tamam. Böyle garip içerikler hep benim aklıma geliyor. Heh.
Kelimeler ne?
E bakıyorum işte. Çektim şimdi. Hırka.
<laughs>
<laughs> Anam. Hırka. <clears throat> Bu ne? Dost. Isırmak. Oha.
Bir şey düşünsek daha güzel şeyler çıkartabiliriz ama şu an
Ya düş, uy, güzel, önemli değil şu an uydurmak şarkı, eğlence ne? <laughs>
<laughs> yemin ediyorum bak şu iki içerik yüzünden konuşmayı unuttuk.
Evet. Yine caz yapıyor.
Yapmayacağız. Yeter. Başka bir şey yap.
Do.
Rap yap bu sefer. Rock yap.
Bak.
Brutalli yap.
Oha. Ne?
Hayko Cepkin style.
Hır. <clears throat> Şu an hiç düşünmedim, uyduracağım yani yaparken. İnşallah olur. Bir dakika. Hırkamı giydim çıktım ve dostuma, dostumla karşılaştım.
Dostum nasıl?
Yeni bir hırka almış kendine. Fakat kötü köpek onu ısırmış. <laughs> Dostum hırkan çok güzel dedim ama hırkası mahvolmuştu. Çünkü köpek onu ısırdı. Doğru. <laughs>
Sen bayağı sardın buna.
Evet. Ben çok eğleniyorum müzikli şeylerde.
Ben de çektim şu an üç tane.
Tamam. Baktın mı?
Şimdi açıyorum.
Peki.
Yazmak.
Yazmak.
Ya, seçiyor musunuz ya?
Bak.
Kelimeler seçiyormuş insanlar, öyle diyorlar. Serin.
Oha, tam senlik şeyler çıkıyor. Orayı koyuyorsun, uçacak.
Bilgis, bilgisayar.
Oo tamam.
Bilgisayar serin yazmak. Hiç, hayatımda hiç bilgisayar duymadım bir şarkının içinde, biliyor musun?
Oh. İşte bunu sen yaratacaksın. Bu arada bilgisayar ve yazmak birlikte çıkmış, şanslısın.
Evet.
Belki bir şeyler yapabilirsin.
Serin bir havada bilgisayarımda yazdım. Yok, kelebek hala uçuyor ya, çok tatlı.
Aklım uçsun.
Serin bir S deneme. S, S, yo, yo, put your hands up. Kendimi Eminem gibi yapıyor muyum? Aha. Yo, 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 yo.
Hadi rap yapıyordun, yap. One hour later. Başla.
Serindir gökyüzü günün bu saatinde. <laughs> Ağlamak istiyorum.
<laughs> Ne ağlasın?
<laughs> Dur baştan başlayacağım. Serin sularda yüzmesini bilirsen.
Ses ses.
Serin yok.
Pes mi?
Pes ya.
Bilgisayar yazmak ne güzel kelime çıktı.
Bir dakika. Bilgisayarımda yazarım şarkılarımı. Serin havalarda çekerim halayımı. Sen daha otur oturduğun yerde. Ben bitirdim çoktan şarkımı.
Allah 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 Allah.
Çok güzel.
Evet.
<laughs> Güzel oldu.
Ben türkücü olmak istiyorum artık.
<laughs>
Ben bu işi yapıyorum.
Ya türkü ya rap. Ben çekiyorum. İçine atmıyorsun inşallah.
Bir şey diyeceğim, yok içine atmıyorum da.
Hı.
Sen de çek, ondan sonra bitsin.
Tamam.
Sonra düzgün bir de şarkı söyle bize.
Kaç tane çektim? Üç. Kelimeleri söylüyorum.
Kelimeleri.
Düşmek. Biri koşmaktı. Evet. Biri koşmak. Telefon.
Güzel kelime.
Kelimeleri... <laughs> Yine denk geliş uyduracağım.
Yine yazı bek.
Düşününce olmuyor. Müzik ritmi hiç, hani sözleri uydururum da müzik ritmi aklıma gelmiyor farklı. Babaannem hasta olmuş dediler, dediler, dediler. Telefona koştum hemen, aradım babaannemi. Telefona koşarken düştüm, ayağımı burktum. Babaannem yerine ben de hasta oldum.
Bence yeterli. <laughs>
<laughs> Bir de bunların İngilizcesi var.
Ya kızım İngilizce nasıl yapacağız?
Yes.
Bir şey diyeceğim.
Uyduracağız işte. Yolda yapmıştık, çok güzel olmuştu.
Tabii güzel bir şarkı söyle, bitirelim bu işi.
Hayır, bir, bir üçlü sen, bir üçlü ben İngilizce, tamam mı? Bak o kadar üç tükürdüm.
Tamam hadi çabuk. Çekiyorum.
Çek. Cebim kağıt doldu. Ben de üç tane çekeyim. Gözlük kılıfımın içine, koy, içine koydum.
Make, pardon make-up'mış pardon.
Üç tane seçtim.
Make-up çıktı.
Düşürmeyelim. İçine atabilirsin.
Long çıktı. Make-up long.
Make up long.
Something.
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 Make-up long something. Yo. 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 It was a long day, I don't remember.
Söylesene.
Sözleri komple hiç anlamsız oldu, dur.
Boş ver.
Dur dur bir dakika. Bir dakika. It was a long day, I couldn't make up and all. Bir ne var something ha. I haven't anything at um, breakfast. I just did that. Erdi. <laughs> Her bu kadar bitti, yok.
<laughs> Hello, hello.
<laughs>
<laughs> How are you?
Yok bende.
Star, ana ne ara açtım? Star, hand, hand, el olan, star ve come.
Masa.
Hadi bakalım. I'm coming home, become a star. And then I'm coming home to become a star. Um,
Bir şey değil mi? Türkiye'de Disney filmi çekilse Demi Lovato olursun.
yeah, yaşasın. Become a star. Dur ya, bitmedi.
Şeyi söyle be. Şu, şunu yap be.
Enza.
This is me.
This is me, this is real. I'm exactly where I'm supposed to be now.
Ya.
Gonna let the light shine.
İşte bunu söylüyorum.
Hayır ya.
Sabahtan beri şunu yapmanı bekliyorum. İlla gaza mı getireyim?
Olmadı ama olmuyor işte.
Bence güzel oldu. Tamam bunları bırak şimdi.
Müzikçiler dislike atıyor.
Tamam şimdi bunu bırak.
Tamam neyse, bu şarkıda fail oldum.
Hadi bir şarkı söyleyelim.
Tamam, ne söyleyelim? Demi Lovato söyleyelim mi? Masum Değiliz'i söyleyelim.
Ya azıcık dolu gözüksün video. <laughs> Söyle hadi.
Bu gece sonu söyleyelim mi? Beraber.
Tamam beraber söyleyelim.
<laughs>
<laughs>
Hadi. <laughs> Bir, iki.
İki, üç.
<laughs>
Hadi sö- Aynen biliyorum.
Medcezir'i biliyor musun? Ya! Ya.
Şey, cezanın mı edeceğiz ha?
Someone Like You söyleyelim mi? Someone Like You söyleyelim mi?
Never mind.
Evet mi?
Someone like you.
Komik olur.
I just...
Olur mu?
Evet.
Aa, Breaking Ball söyleyelim mi? Ama beraber söyleyeceğiz.
Ya bir şey diyeceğim. Sen güzel söylediğim şarkı söylesene ne olur artık.
Tam bunu söylüyoruz.
Bu değil.
Bu söylüyorum.
Hayır sen söylemiyorsun bunu.
<laughs> Söylüyorum.
Yalancı.
Vallahi Vallahi söylüyorum.
Tamam hadi. We got, we chain.
Tamam bunu söylemiyorum. Someone Like You. Aa, karaoke yapalım. Aa, Coldplay'in Yellow muydu?
Ne?
Coldplay'in Yellow mu vardı?
Paradise. Yellow'u bilmiyorum.
Hayır. Nasıl bilmiyorsun ya?
Böyle mi geçecek bütün video? Sen şarkı söyleyeceksin nasıl bilmiyorsun ya mı diyeceksin?
Aa, şu an mikrofon olduğu için benden dinleyemiyoruz. Sakın gelmeyin söyleyelim Allah.
Sakın gelme.
Hı.
<laughs> Nasıl?
Tamam. Böyle şarkıyla bitiriyoruz. Hadi. Sakın gelme, dönesim yok.
Sakın gelme, dönesim yok.
Çok uzaktayım.
Çok uzaktayım.
Böyle değildi bu.
Bir
Bir şarkı var aklımda, söylemesi ayıp. Gözleri kayıp. Kaç zamandır dilinde, sakın söyleme. Sözleri kayıp. Ne demem.
Ben
Sakın gelme, hazır değilim deli. Aa, olmuyor.
oluyor diyorum ya. Tamam hadi Demi Lovato söyle bir tane ya.
Aa, aa buldum buldum. Just Give Me a Reason söyleyelim. Hadi hadi hadi. Ne olur ne olur. Right from the start, you were a thief, you stole my heart. And I, your real <laughs> victim.
Ya müzik olmayınca.
Evet. Ben şarkı, mesela sizde öyle oluyor mu? Ben mesela şarkı dinlerken şarkıyla birlikte söylüyorum. Çok güzel geliyor. Sonra çok güzel değil, güzel geliyor. Sonra böyle karaoke falan şimdi Allah'ım rezalet bir ses.
İstemiyor musun şarkı? Kapatacağım ona göre.
Hayır, utanıyorum.
Tamam kapatıyorum onu.
Tamam o zaman bitiriş yapalım.
Hadi. İzlediğiniz için sağ olun.
Evet, düzgün söyler misin?
Görüşmek üzere. Bay bay. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Böyle saçma sapan bir <laughs> oyunda birlikte olduğunuz için inşallah engellememişsinizdir.
Derya şarkı söylesin diyenler artı bir.
Bunun devamı gelmesi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Derya şarkı söylesin. Devamı gelmesin.
Bu kadar. O zaman görüşmek üzere.
Hadi bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Şarkı söylemedim.